Doğduğumdan beri yörükçülük yapıyorum. Şu an yaylaya göçüyoruz. İşte dördüncü gün bugün. Yolculuğumuz 7-8 gün sürecek. Antalya'nın Anamas Yaylası'na göçüyoruz. İşte yolculuk bittiği zaman yaylada meşakkatimiz yine devam edecek. İşte oğlakları ayırıp dağlarda otlatacağız. Keçilerin sütünü sağıp peynir yapacağız. Tekrar kış gelince de sahile göçeceğiz. Yolculukta sabah kalkıyoruz. Sağ olsunlar eşim ve çocuklarım da yardım ediyorlar. Sürüyü yaylaya götürmeye, yolda sürmeye.
Hayatımda hiç kimsenin mesleğinde gözüm olmadı. Kendi mesleğimi özgüvenle yaptığımı düşünüyorum. Aynı çocuklarımdan bu mesleği ayırmıyorum. Yani çocuklarımı nasıl seviyorsam bu keçileri de öyle seviyorum.
Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Sürekli yanlarında olmaya çalışıyorum. Tatilde falan hep sürekli yanlarında oluyorum. İleride daha iyi bir işimin, daha iyi bir gelirimin, daha iyi bir yaşantımın olacağını inanıyorum.
Bu yörükçülük atadan dededen kalma mesleğimiz bizim. Hayvancılık benim geçim kaynağım. 4 çocuğumu bu hayvanlardan edindiğim gelirle büyütüyorum, bakıyorum, okutuyorum.
Ben bu çok uyuyacağım.
Yolculuk daha başlangıç. Daha sonra yaylaya gittikten sonra kurbanlıklar satılacak, oğlaklar satılacak. Bitmiyor yani.
Benim oğlan büyüdüğünde kocaman çan alacağım.
Bana da al.
Kocaman çan alacağım. Kocaman. Ben bu çok uyuyacağım.